Bu haftaki programımızda Biga'nın Bozlar Köyü'ndeyiz. Sevgili muhtarımız bizi karşıladı. Ee, köyümüzle ilgili bilgileri kendisinden alacağız.
Hoş geldiniz diyorum köyümüze teşrif ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
E, ismim Mehmet Diken, Bozlar Köyü İl Dönem Muhtarıyım. E, köyümü tanıtmak isterseniz e, 455 nüfuslu, 180 hane, e, tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir köyümüzdür. E, tarımda domates ağırlıklı, e, mısır, kivi ve bunlar ağaç sistemini yeni geçiyor, meyve sistemini daha yeni geçiyoruz. E, hayvancılık olarak da büyükbaş hayvanımız bin baş kadar hayvanım, büyükbaş hayvanımız var. Et ve süt üretimi yapıl- yapılıyor. E, küçükbaş olarak e, koyun ağırlıklı keçi de 500 tane falan keçimiz var.
Teşekkür ediyoruz. O zaman ne diyoruz? Şimdi tarlaya gidelim.
Aynen bunları tekrar e, yerinde izleyelim.
Başlamış. Neler yapılıyor burada? Bize bir anlatır mısınız?
Şimdi burada bayanların e, tabii hamur işleri kış, önümüz kış olduğu için e, kışa hazırlık ol- olduğundan dolayı hamur işleri daha ön planda. E, bunları daha iyi hanımlarımız daha iyi bildikleri için bir de onlara sorsak e, gelişmeleri onlardan alalım.
Tamam. Oldu. Teşekkür ediyoruz. Tekrar sizlere döneceğiz efendim. Yanımızda muhtarımızın eşi var. Tanıyalım.
Buyurun hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri misafir olarak kabul ettiğiniz için.
Evet. Hı hı.
Burada bakıyorum bayağı bir hummalı bir çalışma var. Önümüz malum kış ayı giriyor. Ne gibi hazırlıklar yaptınız daha öncesi?
Bizim köyün adetidir. Biz şimdi işlerimizi bitirdikten sonra tarla işi yazın çalışırız. Çapalarımızı, ekimlerimizi, kazmalarımızı yaptıktan sonra bitirdikten sonra toplamalarımızı her yazın hamur işi yaparız böyle biz. Kuru hamur, yufka yaparız kışlık.
Evet sevgili izleyicilerimiz bayağı bir hummalı bir çalışma var burada. Ee, şöyle bir e, kafamı çevirdim. Burada bayağı bir e, ablalarımız çok güzel ekmek yapıyorlar. Gelin bir de kendilerini yakından tanıyalım. Evet kolay gelsin hanımlar. Sizleri bir tanıyabilir miyiz? Bereketli bol olsun. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizi bir kısaca tanıyalım.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Neler yapıyoruz efendim burada?
Yaz sezonu bitti mi, işler bitti mi biz böyle kışlık yapıyoruz, hamur açıyoruz. Kuru hamur diyoruz. Bizim bu kış ham- hamurumuz.
Açıyoruz, pişiriyoruz.
Evet.
Allah nasip ederse yiyeceğiz inşallah.
Ee, peki ben bir şey öğrenebilir miyim? Bunlar görüyorum ki hepiniz ayrı ayrı yapıyorsunuz. Bunlar bir kişiye mi gidiyor yoksa e, ayrı ayrı kendilerinize mi yapıyorsunuz? Öğrenebilir miyim?
Hayır canım, ev sahibine oluyor. Bugün buraya toplaştık komşular hep beraber. Bir hane yapılıyor.
Bir ahaneye yapılıyor.
Bir hane yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü tek başına olmayan bir iş.
Evet.
Dört kişiyle oluyor, üç, beş kişiyle oluyor. O yüzden toplaştık bugün bu hane sahibine yapıyoruz.
Peki siz de bu köyden misiniz? Muhtarın eşi bu köyden olduğunu söyledi. Siz de buradan mısınız?
Evet ben kendim bu köyden, eşim başka köyden. Ben Sığırcı köyünden.
Hangi köy? Eşiniz? Evet.
Ben yaz sezonu burada duruyorum, kışın İstanbul'da duruyorum.
Evet.
Ya burada yaz, yaz sezonunu burada geçiriyorum. Şimdi işler bunların hamur işleri oldukları için bunlara kom- yardım etmeye geldim.
Evet. Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Peki daha öncesi neler yapıyordunuz? Çocukluğunuz nasıl geçti?
Çocukluğumuz domates. Bakla çapasında çıkıveririz. Mart ayında bakla kazardık o zamanlar.
Evet.
Daha benim zamanımda kızlığımda. Bakla çapasından çıkıp tutuver. Domates ekiyorduk, çapalıyorduk. Toplanıyordu. Pirinç ekiyordu rahmetli babam.
Çocuk var mı peki?
Pirinç de ekiyordu, çeltik de ek- ekiyordu. Sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Bizi bir erkek gibi yetiştirdi. Sağ olsun dört kızdık. İki oğlandık. Oğlanlar küçüktü. Erkek gibi bize her şeyi öğretti.
Kadın gücü diyorsunuz.
He.
Nerede olursak olalım kadın gücü hanımefendiler.
Evet. Evet. Erkek gibi traktör de kullandık. Koyun da ku- güttük.
Oh maşallah.
Bunları da söyleyeyim.
Maşallah.
Her şeyi yetiştirdi babamız erkek gibi.
On parmağımızda on marifet diyorsunuz.
Evet. Tabii ki evlendik. İstanbul'da yaşıyordum.
Hı hı.
İşte emekli oldum, buraya geldim. Yaz sezonunu burada geçiriyorum.
Nereden emeklisiniz?
Özel sektörden. Evet.
Çocuk var mı peki efendim?
Var, üç kızım var. Evlendirdim.
Allah Amin, amin cümlemize inşallah.
Allah onlara geçim versin inşallah. Hepimize.
Buradan sevdiklerinize mesaj yollamak ister misiniz? Selam söylemek ister misiniz?
Tabii ki İstanbul'da kızlarıma üç tane kızım var. Biri Bayrampaşa'da, biri Bağcılar'da, biri Sefaköy'de. Hepsine komşularıma da bay bay diyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz geldiğimizdendir bir teyze var. Gel yanıma gel yanıma sana anlatacaklarım var diyor. Bir kendisinin yanına vardık. Tanıyalım kendisini şimdi. Buyurun sizi tanıyalım. Geldim yanına teyzem güzel teyzem.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyalım mı sizi kısaca?
Memnun oldum ben de. İyiyim ben Hatice. Ben ismim Hatice.
Evet.
Muhtarın annesiyim.
Oo, <laughs> ellerinizden öpüyoruz. Neler yapıyorsunuz böyle?
Biz ne yapalım böyle bugün işte yazın çıkıveriyor gençler işe domates, çapa topladılar, bitirdiler işleri.
Evet.
Ben de hadi gelin ne zaman yapacağız, ne zaman yapacağız? Gelin bugün bana sıra geldi. Bugün hamurları yapıyoruz bana.
Bize demindendir gel gel diyorsun. Geldim. Anlatacaklarını dinliyorum merakla.
İleri salçaları yaptık. Turşuları yaptık gelinle, gelinle birlik.
Evet.
Şimdi bugün de burada hamurculuğu yapıyoruz. Şimdi sırayla buradan komşularımıza Devam edeceğiz, yapacağız. İleri bu kardeşim, Müjden kardeşime yaptık. Komşu ablaya yaptık, Sebahat ablaya.
İmece usulü var diyorsunuz burada. Birbirimize destek.
Evet, şimdi bu gençlerimiz elmaya gittiler. Elmaları topladılar, bitirdiler. Bugün bana yapılıyor. Ya- Onlara bir daha ne zaman çağırsalar onlara da gideceğiz, yapacağız.
Hatice teyzem öyle bir anlattı ki köyü. Gel gel be- benim buraya gelip taşınasım geldi açıkçası. Sizler de hep birlikte köyleye, köylere yerleşelim. Hele şu koronavirüs salgınından, pandemi dolayından köylerde yaşam bir harika izleyicilerimiz.
Bizim köye gelenler çok beğeniyor. Deniz havası çok temiz hava diyorlar. Çok buralardan arsa satılıyor, alıyor gençlerimiz. Buraya yerleşiyor.
Peki ge- heh, gelin dediniz az önce dediniz ki gelinle yaptık güzelce işleri dediniz. Nasıl gelinle anlaşabiliyor musunuz? Burada küçük kimse yok burada senle benden başka.
Aa, bize bir- yaptığımız işi gelinle beraber.
<laughs>
Gelinle birlik yaparız her şey. Bugün turşu mu yapılacak? Ekmek mi? O ekmeği karır ben atarım fırına. Odunu hazırlar. Anne yak fırını der ben de yakarım. Hep birlik atarız. Ekmekleri alır gider bana bir ekmek bırakır.
Oh, Çok güzel. Böyle kayınvalide dostlar başına sevgili izleyicilerimiz. Herkese Allah böyle kayınvalide nasip etsin diyorum.
E, böyle gelinim dedim. Benim bir gelinim var. Köy içinden aldım. Memnunum gelinimden. E, ne yaparsa bana soruyor. Anne böyle yapsak olur mu? Nasıl yapalım? Bugün yapalım mı? Sorur. Hep birlik karar verir. Yaparız.
Çok güzel. Peki buradan sevdiklerinize selam gönderecek ister misiniz?
İstanbul'da kızım var. Kardeş, kız kardeşlerim kızları var. Hepsine çok selam söylüyorum.
Az önce kahvaltıda o kadar lezzetli bir ekmek mi yedim, gözleme mi yedim? Gelin bir yapan kişiye soralım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Az önce kahvaltıda güzel bir e, gözleme mi desem, ekmek mi desem yedim ama biz öncelikle sizi bir kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Gözleme. Benim adım Sebat. Üç tane oğlum var, bir kızım var.
Evet.
Çocuğumun biri Kayseri'de, biri İstanbul'da, biri Biga'da, kızım da Biga'da. On bir tane de torunum var.
Evet.
İkizlerimiz var.
Evet, 11 tane torunum var dediniz. İsimlerini peki öğrenebilir miyiz? Sayacağım çünkü.
En büyüğü Bor- Buğra.
Evet.
Kadir kardeşi. Kızımın da Rümeysa kızı var, Eymen çocuğu var. Ortanca çocuğumun da Nursena kızı var.
Maşallah 5 oldu.
Ecr, Ecrin var.
Evet.
En küçük oğlumun da bir Emre'si var, Emir'i var, Ezeli var, Esma, Hüsna.
Evet. Evet. Allah bağışlasın diyorum. Peki gelelim gözlememize. Bunu öğrenmek istiyorum. İçinde neler var?
Buna şimdi ben yumurta kırdım.
Hı hı.
Karbonat koydum.
Evet.
Yoğurtla kardım.
Hı hı.
Yazdım, açtım onu. İçine ekşimik koydum, nor koydum.
Yağ sepeledim biraz, tavada kızarttım.
Kesinlikle deneyin diyorum. Lezzeti bir harika, tadı çok güzel. Sizlerin de denemesini istiyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buradan selam yollamak istediğiniz var mı?
Hepsi dışarıda, oğul- oğullarım, kızlarım, hepsine selam söyleyeyim. Bütün bizi tanıyanlara.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi sağımızda güzel bir teyzem daha var. Sizi tanıyalım.
İsmim Nebiye. Hacı Pehlivan'dan geldim buraya. 85'ten beri buradayım.
Evet, buralı buralı mısınız?
Eşim buralı. Ben kendim Hacı Pehlivanlıyım.
Evet.
Üç, iki tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
İki gelinim, üç torunum. Hepsi burada. Biga'da oturuyor onlar kendileri.
Sizin peki kış hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Neler yaptınız?
Biz de turşu yaptık, reçel yaptık, salça yaptık, acı biber turşusu yaptık.
Hı hı.
Yiyeceğiz inşallah.
Buradan sevdiklerinize selam söylemek ister misiniz?
İsterim tabi oğullarım İlker, Hüseyin, torunlarım, gelinlerime hepsine selam. Anneme Hacı Pehlivan'da selam söylerim ona da.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kolay gelsin. Evet sevgili izleyicilerimiz buradaki en zor iş olsa gerek ateşin başında. Burası o kadar sıcak ki anlatamam. Teyzem nasıl dayanıyorsun sen?
Biz alışkın sıcağa dayanıyoruz.
Öncelikle sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ayşe, bu köyde yaşıyorum.
Ben de Ayşe, iki Ayşe <laughs> yan yana geldik.
Evet. <laughs> E işte kışlıklarımızı hazırlıyoruz. Domateslerimizi bitirdik. Elma toplamaya gittik, işe gittik.
Evet.
Şimdi devam kış hazırlığına.
Peki burada zor olmuyor mu ateşin başında? Çok sıcak. Ben yani bayağı bir sıcak burası.
<laughs> Ya alışkınız biz sıcağa.
Alışkınız diyorsunuz.
Evet. Nasıl anlıyoruz? Bak kabardı. Kabarcıklar oluştu.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz bakın. Çok güzel koku var burada. Ekmek kokusu gerçekten. Bozlar Köyü'ne uğramadan geçmeyin diyorum.
Biraz yaktık bir ortasını.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Peki selam söylemek istedikleriniz var mı burada?
Benim de bir gelinim oğlum var İzmir'de yaşıyorlar. Kızım var İstanbul'da. Hepsine çok selamlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet muhtarım. Ee, ablalar beze yapıyoruz diyorlar. Bu bezeler niçin?
Sizle, sizler yemesi için e, aperatif olarak yapıyorlar.
Evet. Bakalım bir bezeler nasıl yapılıyor efendim bir soralım. Beze öğrenebilir miyiz? Beze yaptığınızı duyduk bizlere. Önce yağlıyoruz. İster sade peynirli, ister salçalı. Tamamen sizin damak zevkiniz.
Yanımda bir genç delikanlı görüyorum. Kokusuna mı geldiniz delikanlı? Seni tanıyalım mı kısaca?
Evet. Ben muhtarın oğluyum. Hamur yapıyorlar dediler.
Beze yapılıyor dediler. Kokusuna çıktın geldin dayanamadın.
Evet. E, be- e, kö- köyümüzde adettir. E, ham- hamur falan yapılırken çocukları falan çağırırlar be- beze yemek için. Yani e, ar- arkadaşlarımız da gelirler.
Teşekkür ediyoruz. Ve siz şimdi bundan gelen çocuklara veriyorsunuz, ikram ediyorsunuz. Evet sevgili izleyicilerimiz, hani alıyoruz ya marketlerden, eee, bakkallardan yoğurtlusunu yapıyoruz, kıymalısını yapıyoruz. İşte tam burada eriştelerimiz ve makarnalarımız. Ablalarımız ellerinden doğal makarnalar nasıl çıkıyor? Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Selime Salcı ben.
Neler yapıyorsunuz burada? Makarna mis gibi.
Yumurta kırıyoruz. Bir hamura yarım yumurta, iki hamura bir yumurta yapıyoruz. Evet öyle kırıyoruz. Açıyoruz onları. Tüplümüz var onda pişiriyoruz. Hemen kesiyoruz böyle.
Böyle toplanıyorsunuz konu komşu akraba hep birlikte.
Eltiyiz biz ikimiz.
Sizsiniz. Evet sizi. Heh. O maşallah efendim. Seni tanıyalım.
Ben Nazmiye Kurun. Bu evin babaannesiyim.
Oo efendim.
Sahibiyim babaanneyim.
Babaanne, babaanne öyle bir dediniz ki tüm yetki burada benden çıkar dediniz gibi.
Ya, aynen öyle. Ben kardım bunların hepsini gelinlere.
Sizden izin olmadan kimse bir şey yapamıyor herhalde.
Olmuyor.
Oo gördünüz mü izleyicilerimiz?
Benden babaanne.
Burada eski toprak konuşuyor.
Ya, ben kardım. Yumurtayla sütle kardım.
Ellerinize sağlık.
Şimdi de akşama kadar bunlarla uğraşacağız. Bir daha gelinler evine alacak hepimiz şey evinde pişirip
Yiyecek bir daha.
Evet sevgili izleyicilerimiz, kışlık domates, turşu, biber yapıldığını duydum ama hamur yapıldığını ilk defa görüyorum. Sizler ne zamandan beri yapıyorsunuz? Var mıydı bu alışkanlıklarınız sizde daha önce?
Evet biz senelerdir yapıyoruz.
Senelerdir kışlık yaparız.
Hamur yaparız.
Senelerdir yaparız.
Ben ilk defa burada sizde görüyorum hani hamurun e, kışa hazırlık olduğunu.
Her sene yaparız biz.
Her sene yapıyorsunuz.
Kuru hamur yaparız böyle.
Çocukluğunuzdan beri
Çocukluğumuzdan beri. Evet annelerimiz de yapıyordu. Büyüklerimiz de hep yapıyordu. Onlardan öğrendik zaten. Onlarla beraber yapıyoruz.
siz de çocuklarınıza aktarıyorsunuz.
Evet biz de çocuklarımıza aktarıyoruz. Evet aynen öyle canım.
Teşekkür ediyoruz. Teyzem o kadar hoşuma gittin ki bizim bir resmimizi çekebilir misiniz? Şöyle. Evet çocukluktan yapıyoruz dedikleri bu olsa gerek.
Alıştırdınız mı şimdiden efendim?
E, Şimdiden öğrensinler. Evet.
Öğretiyorsunuz. Ee, maşallah kaç yaşında?
İki yaşında.
İki yaşında. Sizi tanıyabilir miyim kısaca?
Adım Türkan.
Memnun oldum. Bir tane mi çocuk?
Üçüncü.
Üçüncü. Allah bağışlasın. Peki eee, makarnamızın ön aşamasını bu şekilde mi yapıyorsunuz? Öğrenebilir miyiz?
Böyle açıyoruz bunu.
Buradan açıyorsunuz.
Evet burada pişiyor.
Tekrardan burada pişiyor. Orada da kesim aşaması var diyorsunuz. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık diyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz Yunus Emre'nin dediği gibi hamdım, yandım, biçtim. Evet bir pişiricimizle daha yine yan yanayız. Sizi tanıyabilir miyiz? Kolay gelsin.
Sağ ol. Adım Nagihan Kurun.
Ee, en zor iş olsa gerek bu pişirme işi sıcakta.
Evet böyle sıcakta burada pişiriyoruz.
Siz peki buradan mısınız? Buraya mı gelin geldiniz yoksa buralı mıydınız?
Buradanım köydenim. Bu yana evet köy için evlendim gene.
Buradan.
Köyden.
Kayınvalide var maşallah.
Evet kayınvalidem.
Nasıl geçir? Burada baş başayız diye düşünelim. Alalım sizlerden <laughs> görüşlerinizi.
İyi geçiniyoruz.
Evet.
Evet.
Bir de avlu içinde. Biri üstümde, biri burada.
Bir
Yanımda diyorsunuz. Konuşmak mümkün mü? <laughs>
Evet.
Evet nasıl gidiyor pişirme? Bunları siz kendilerinize mi yapıyorsunuz yoksa satmak için bir ufak bir yerlere veriyor musunuz?
Yok yok kendimize yemek yapıyoruz.
Kışlık hazırlığı yapıyorsunuz.
Evet.
Kolay gelsin diyoruz. Gelin mi diyelim, kızı mı diyelim? Evin nesi oluyorsunuz siz de?
Kızıyım ben de.
Kızısınız.
Evet.
Nasılsınız?
İyiyim sağ olun.
Tanıyalım kızı kısaca bir.
Ben de Dilek.
Evet.
Dilek Yanıt.
Siz hep beraber burada mı oturuyorsunuz yoksa ayrı ayrı?
Ben başka köye evliyim. Hamur yapmak için geldim bugün.
Yardıma geldiniz. Hangi köyden gittiniz, gelin gittiniz daha doğrusu?
Ben bu köyden gelen gece gelin gittim.
Ee, Biga'nın Bozlar Köyü'nden Berlengeç Köyü'ne arkadaşımız gelin gitmiş. Oranın da domatesi meşhur ama sevgili muhtarımız sağ olsun bizler için burada da domatesi buldu. Yağmur dolu vurdu ama yine de biz sonuna yetiştik sevgili izleyicilerimiz. Hadi tarlaya şimdi domateslerimizi görmeye. Yanımızda değerli bir amcamız var.
Faik Kurun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Faik Kurun, Bozlar Köyü'nde doğdum. Bozlar Köyü'nde büyüdüm.
Hı hı.
İki oğlum bir kızım var. Sekiz tane torunum var.
Maşallah efendim. Neler yapıyorsunuz peki?
Çiftçilik yaptık. Şimdi emekliyim. Emekliyim tadını çıkarız torunların yanında.
Maşallah. Kaç tane torun var demiştiniz?
Sekiz.
Sekiz tane birbirinden güzel pırlanta gibi maşallah.
Evet.
Allah emanet olsunlar.
Cümlemizin evlatları emanet olur inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Bizler buradan domates tarlasına gidiyoruz. Hep beraber Gelin bir öğrenelim bakalım muhtarımız bize neler anlatacak.
Evet, e, dediğiniz gibi Bozlar'ın domatesi meşhur. Tabii Mart ayında ekildi, e, büyütüldü. Temmuz ayında ilk hasadı yapılmaya başladı. E, bu sene hesaplar e, hesaplar olmadı, tutmadı.
Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Evde, evdeki hesap çarşıya uymadı.
Neden neler oldu?
Bu sene neler oldu? Ee, baştan bir dolu afatımız oldu, doğal afet oldu. Ondan keza onu atlattık derken ondan sonra domates para yapmadı. Ve bu sene hakikaten hiç para yapmadı. E, dip dip yaptı yani. En kötü senesini yaşamış diyeceğiz. E tabi öyle ya da böyle biz bu sezonu atlattık. Yıkılmadık, ayaktayız.
Çok şükür efendim.
E, onun için şimdi de görüyorsunuz e, asat bozulmuş damlamalar toplanıyor. Bunlar tekrar geri dönüşüme veriliyor. Bu tarlalar yeniden tahıla ekilmeye ekilmek için hazırlanacaklar.
Önümüzdeki sezona hazırlık diyorsun.
Önümüzdeki sezon yine yıkılmadık ayaktayız. Biz domates, domateslerimizi inşallah sağ olursak, Allah nasip ederse yeniden ekeceğiz.
İnşallah. İnşallah efendim.
İşte e, arkadaşlarımız damlama topluyor. Bu damlamalar işte e, yeniden eritilip yeniden e, sıfır damlama olarak bize tekrar geri dönecek. E, söyleyeceklerim
Peki sulama sulama sistemini nasıl yapıyorsunuz efendim? Göletiniz var mı?
sulama sistemimiz yok, göletimiz yok. E, şu anda bölgemiz e, Taşoluk Barajı adı altında plan, planlanmış şekilde ama e, şu anda daha gelmedi. Sulamalarımızı yer altından e, dalgıç motorlarla çıkarıyoruz. E, 50 metreden 100 metreye kadar e, sulamaları motorlarla çıkarıyoruz. Elektrikle döndürüyoruz bunları. Yani e, başka
Peki çeltik yapıyor musunuz? Pirinç tarlaları var mı?
çeltik ekimimiz var. Ama e, en çok ağırlık 2500'ün 2000 2500 domatesimiz var. Çeltik pek yok. Çeltik e, 500 1000 dönüm arasında var. E, tabi bu da çeltiğin daha önce bu çeltik çok ekiliyordu. Bunu niye insanlar vazgeçti? Çeltik para yapmadığı için aksine bu sene domates para yapmadı. Çeltik çok güzel para yapıyor. Aynen.
İşte nasip kısmet Rabbim bir yerden bir yere rızkımızı.
Nasip kısmet. Aynen. Şimdi e, seneye domates ekimi belki az olabilir kafamızdaki tasarladığımız e, şeylere göre. Bu sefer çeltik ekimi çok olur. Yani bu insanlarımız ne para yapmıyorsa onu e, ne para yapıyorsa onu ekmeye uğraşıyorlar. Onun için arada bir dengesizlik var. E şimdi bu sefer domates para yapmadı, seneye yapabilir.
Geçenki programımızda e, Biga'nın Akyaprak köyündeydik. Orada Çeltik köyündeydik. Çeltikler biçiliyordu ama onlar da bir fabrikanın olmayışından şikayetçilerdi. Sizler neler söylemek istersiniz?
E tabi e, biz de Halbuki e, Gönen çeltiğinin en çok yetiştiği bölgelerden bir kadar da çeltik yetişiyor ama e, çeltik fabrikamız olmadığı için Gönen'de fabrika olduğu için adı Gönen Baldosu olarak da geçmiş olabiliyor. E tabi bizim de domates sektöründe bir fabrikamız yok buralarda. Domates sektörümüzde fabrika e, salçalarımız şeye gidiyor. Yani domateslerimiz Karacabey ve Bursa tarafına gidiyor. Bizler de burada e, fabrika olduğu za- olsa e, daha iyi olmasını temenni ediyoruz.
Peki buradan yatırımcılara seslenmek ister misiniz? Burada hem çeltik fabrikası hem de domates fabrikası.
Tabii e, ya- e, yatırımcıları da tabii buralara davet ediyoruz. Çeltik fabrikası olsun, domates salça fabrikası olsun. E, bir de hayvancılıkla geçindiği için e, süt mandıralarımız da gene bizim burada Biga'dımızda ve köylerimizde buralarda yok. E, bu da Ezine'ye gidiyor. Ezine'deki yatırım yapan arkadaşlar oralarda sıkıldıysalar bu tarafa Biga tarafına da fabrika yapmaya gelebilirler.
Peki küçük baş mı büyük baş mı hayvancılık daha çok ağırlıkta?
Şu anda e, büyükbaş daha ağırlıkta ama şu andaki e, gidişata göre büyükbaş para yapmıyor. Süt e, ucuz. Tabii kasabalara göre süt pahalı olabilir ama bizim ürettiğimiz üretici üreticiye göre yem fiyatlarına göre değerlendirdiğimiz zaman dom- şey e, su şey e, süt daha çok ucuz.
Peki nerelere gidiyor buradan efendim?
Biz domatesimizi baştan e, kasalık olarak yetiştiriyoruz. Sanayi olarak, sanayi olarak e, yetiş- genel yetiştirmiyoruz ama kasalık olarak İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa e, büyük şehirlerden tüccarlarımız geliyor, alıyor ve oralarda tezgahlara sunuluyor. E, ondan sonra e, salçalık eken komşularımız ya da sofralığın sofralık ekilen domatesin tezgaha gitmeyen yerleri de biz fabrikalara salçalık olarak veriyoruz. Bundan e, elde etmeye, para kazanmaya uğraşıyoruz ama e, hakikaten köylünün hali kötü, vahim. Ektiği şey mahsullerimiz bu sene olsun, bu sene olsun e, çeltik dışında hiçbir şey para yapmadı.
Kolay gelsin efendim. Burada bir aile çalışması görüyorum. Neler var burada? Neler yapıyoruz? Kısaca sizi önce bir tanıyalım.
Tabii. Adım Emre. Bozlar Köyü'nde ikamet ediyoruz.
Buralı mısınız?
Evet buralıyız.
Doğma büyüme.
Evet buralı doğma büyüme buralıyız.
Maşallah. Neler yapıyoruz efendim? Bunlar nedir? Görmüş olduğumuz bunları bir e, anlatalım izleyicilerimiz de merak ediyorlar ben gibi.
Evet. Tabii sezonumuzda domates, mısır gibi bitkileri sulamakta kullandığımız damlama sulama sistemleri.
Evet.
Evet, bunların e, sezonu bitti. Biz de kendi ihtiyacımız ve geri dönüşüme katkı amaçlı biz bunları topluyoruz. Temizlik amaçlı. Bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde.
Ailece hep birlikte birbirimize destek oluyorsunuz.
Tabii. Tabii evet ailecek birlikte çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Şimdi sizi tanıyalım efendim.
Şadiye Sözen, Bozlar Köyü'nde ikamet etmekteyiz.
Evet. Buralı mısınız efendim?
Evet, buralıyız. Doğma büyüme buralıyız.
Buralısınız. Buralısınız.
Hı hı.
Peki seneye hazırlık yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Mahsul bitti, toplandı. Neler yaptınız? Hangi aşamalardan geçti?
Şimdi domatesi ektiler, bitirdik.
Hı hı.
Şimdi artık gerisi geriye, bunları geri dönüşüme topluyorlar.
Evet.
Biz de onları toplamaya çalışıyoruz işte. Destek amaçlı kendimize.
Evet.
E, domatesden fazla bir şey kazanamadık.
Hı hı.
Zarar, kökü zarar. 30 kuruşa domates verdik bu sene.
Hı hı.
İşçi pahalı, icar pahalı, gübre pahalı.
Evet.
İşin içinden çıkamadığımız için şimdi bunları gerisi dönüşüm toplamaya çalışıyoruz yani. Öyle.
Teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Biz de teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Cüneyt. Ee, Kâni köyünde oturuyorum. Ve burada arkadaşlara yardım amaçlı geldim.
Peki buralı mısınız siz?
Bu köyden değilim.
Hangi köydensiniz efendim?
Kâni köyünden.
Hayben köyündensiniz.
Evet.
Sizler neler yapıyorsunuz? Sizler de burada toplam.
Evet, burada gene toplama işlerine devam ediyoruz. Ee, arkadaşım aracılığıyla geldim buraya. Yani biz de biraz kendimize katkı olsun, biraz arkadaşlara yardım olsun diye geldik. Yani burada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hani zaten az kaldı burada işimiz de bitmek üzere. Yani bu şekilde tarlaları bitirip bitirip yani diğer tarlalara geçmek üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun.